Değerli eğitmenler, OnlineDEU uzaktan eğitim sistemine giriş yapmak için adres satırına online.deu.edu.tr yazmanız gerekmektedir öncelikle. Daha sonra açılan sayfada sağ tarafta yer alan kullanıcı adı kısmına ad soyadlı DEBİS kullanıcı adınızı @deu.tr'yi de mutlaka ekleyerek yazmanız gerekir. Parola kısmına da DEBİS şifrenizi girmeniz gerekir. Eğer her girdiğinizde bu kullanıcı adının sabit olmasını isterseniz beni hatırla kısmını işaretleyerek de kullanıcı adı ve şifrenizi sabitlemiş olursunuz. Şifremi unuttum kısmına girerek de dilerseniz DEBİS üzerinden şifrenizi değiştirme işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Eğer sisteme hiç giriş yapmadan önce destek videolarını incelemek isterseniz altta yer alan destek butonuna tıklayabilirsiniz. Giriş yaptığınızda şayet karşınıza hiçbir derse atanmamış olsanız bile bir ana sayfa menüsü çıkacaktır. Sayfanın genel görünümü bu şekildedir ama ilk defa sisteme girdiğinizde kılavuz menüsü karşınıza çıkar. Dilerseniz ileri diye basarak menüler hakkında kısa bilgi alabilirsiniz. Tamamladığınız zaman da anladım diyerek kapatabilir veya çarpıya basarak kapatabilirsiniz. Sayfanın genel görünümüne bakarsak sağ üst köşede eğer bir dersin içerisindeyseniz, bir dersin içerisinde kullanıcı olarak atanmışsanız burada onunla ilgili duyurular size gelecektir. Yine dersler sekmesine tıkladığınızda sizin atanmış olduğunuz derslerin bilgisini burada görebileceksiniz. İsterseniz eğer atanmış olduğunuz dersler varsa fakat burada gri olarak gözüküyorsa ve siz üst sekmede bunların burada görünmesini isterseniz başına yıldızı işaretleyerek sayfayı yenilediğinizde üst sekmede dersiniz aktif olacaktır. Yine sağ taraftaki isime tıkladığınızda da kişisel bilgileriniz, profil bilgileriniz, takvim ayarlar bilgileriniz ve yine kılavuz bilgisine erişebilirsiniz. Çıkış diyerekten sistemden çıkış yapabilirsiniz.